I got my red dress.
Basketbol Life'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu haftada sizler için çok güzel bir program hazırlayacağız. Konuğumuz Işıl Alben, Galatasaray Kadın Basketbol takımının kaptanı. Onunla birlikte çok güzel bir gün geçireceğiz. E, eğleneceğiz, güleceğiz. Bütün zevklerini uygulayacağız. Basketbol Life yine bomba gibi bir bölümle karşınızda ve artık startı verelim. Basketbol Life başlıyor.
On fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime.
Işıl'la buluştuk. Ne haber Işıl?
İyiyim, senden?
Ben de iyiyim. Florya'da e, günümüze başlıyoruz. Basketbol Life'da bugün. Neler yapacağız?
Ee, bugün basketboldan uzak bir gün geçireceğiz biraz. Ee, keyifli bir gün olacak. Bakalım neler var.
Eğlenecek miyiz?
Biz eğleneceğiz. Umarım izleyenler de eğlenir.
Valla ben e, açıkçası bugün keyifli bir program olacağını, gün olacağını düşünüyorum. E, neler deneyeceğiz, neler yapacağız? Işıl'ın basketbol dışındaki yaşantısını, eğlencelerini hep beraber uygulayacağız.
Evet.
Biraz e, tüyo verelim mi?
Ee, yine biraz spor olacak işin içinde ama branş farklı.
İyi, hadi bakalım o zaman. Bir an önce başlayalım.
Before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I got that summertime.
İlk olarak Işıl dedi ki futbolda iyiyim. Gel bir e, karşı karşıya gelelim dedi. Ben şaşırdım açıkçası. Futbolu oynayabildiğini veya oynayabileceğini daha görmedik. Zannetmiyordum.
Ee, futbolu ben çok seviyorum. Hem oynamayı hem izlemeyi. Ee, küçükken de zaten e, belli bir yaşa kadar oynadım. Bakalım hangimiz daha iyiyiz.
Allah Allah.
<laughs>
Bayağı heyecanlandım bak. Hangi pozisyonda oynuyordun?
Artık onu maçtan sonra söylerim. Taktik vermeyeyim sana.
Korkuyorum. <laughs> Sevgili seyirciler, korkuyorum açıkçası. Peki e, oynarken en çok hangi oyuncuyu beğeniyordun ve hala izliyorsundur da beğendiğin, böyle tarzını beğendiğin bir oyuncu var mı?
Ee, küçükken Okan Buruk'u çok seviyordum.
iki binli yıllarda.
Ne olduğun belli oldu.
<laughs> O, evet. Ondan sonra şimdi de e, futbol takımımızı çok büyük keyifle izliyorum. E, Drogba'yı gerçekten çok beğeniyorum izlerken. E, onun dışında Muslera'yı da çok seviyorum. Bütün futbolcularımızı seviyorum yani aslında ama ya bir kişi söyleyeceksem eğer Drogba diyebilirim.
Ya tabii ki seviyorsundur da özellik olarak hangi özelliğini beğeniyorsun? Futboldan anlıyorsun çünkü belli.
<laughs>
Mesela topa alışı mı, hava topundaki vuruşu mu, kafası mı?
Yani benim en çok hoşuma giden e, fiziksel gücü.
Yıkılmıyor değil mi?
Yıkılmıyor, evet, yani yanındaki oyuncuları <laughs> düşürüp kendisinin devam etmesi. O, orada gerçekten böyle çok büyük keyif alıyorum.
Ya gerçekten büyük bir yıldız geldi Galatasaray'a. Ben de izlerken inanılmaz zevk alıyorum. Peki en çok zevk aldığın e, pozisyon şut çekmek mi? Yoksa çalım atmayı mı seversin? Tarzın nedir?
<laughs>
Ona göre önlem alacağım da birazdan Işıl'la maç yapacağız.
E, Çalım atmayı seviyordum oynarken.
Şu anda oynayacaksın demek ki onu seviyorsun.
Bakalım. <laughs>
Yalnız benden top geçer, adam geçmez.
Göreceğiz bakalım.
İyi hadi o zaman başlayalım.
<laughs>
<laughs>
I said, or someone I know, or you called me up, baby, I wasn't home. Now everybody needs some time, and everybody knows the rest of it's fine, and everybody knows it.
Ver pası.
Goal! Bafana Bafana! Jabulile! Rejoice!
Out of absolutely nothing. Sheer quality.
A long time ago, we used to be friends, but I haven't thought of you lately at all. If ever again, a greeting I send to you, short and sweet to the soul.
Artık herhalde zaten bunun üstüne bir şey çekmeye gerek yok yani.
Işıl harika bir performans sergiledi. Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Bitmiş gibi görünüyorsun sen.
Vallahi bittim ya. Yani dermanım kalmadı. Böyle oynayacağını hiç ummuyordum.
Ben ama uyardım seni.
Özel seyirci bile oluşturdun. <laughs> Arkada tribün kuruldu.
Sağ olsun o genç arkadaşlarımız da bize destek verdiler.
Alkış istiyorum bir.
<laughs>
Vallahi muazzam. Yani e, futbolcu olsan sırıtmazmışsın. Ciddi söylüyorum.
Vallahi beş senedir hiç oynamıyordum aslında. Ben de sana senin için oynadım.
Benim için mi oynadın? Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de çok özlemişim yani oynamayı.
Rezil rüsva oldun.
Güzel oldu.
Keyif aldın mı?
Aldım tabii ki.
Ben de çok keyif aldım. Ama kazansaydım daha başka olurdu. Ama bir randevumuz hakikaten <laughs> hiç geçemedim ya, değil mi?
Geçemedim gerçi ama olsun. <laughs> Evet.
Sen beni geçtin mi?
Bir şey demeyeyim ben de. <laughs>
<laughs> İyi, iyi tamam, bir şey demiyor. O zaman bir şey söyleyeceğim. Sıra bowling'de. Bowling'de şansın yok.
Bakalım.
İddialı değil misin?
Çok iddialı değilim onda.
Ha, şimdiden mağlubiyet hazırlıyorsun. Böyle bir şey yok. İddialı ol.
Bazen susup sahada konuşmak gerekir.
Vay, bu lafın üzerine de bir şey söylenmez. Hadi bowling oynamaya.
Here I am waiting. I'll have to leave soon. Why am I holding on? We knew this day would come. We knew it all along. How did it come so fast? This is our last night, but it's late, and I'm trying not to sleep. 'Cause I know when I wake, I will have to slip away. And when the daylight comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close. 'Cause
Biraz yorulduk. Ee, biraz şimdi araba kullanırken dinlenip sonra bowling oynayacağız.
Araba dedik. Ee, arabalara karşı ilgin var mı?
Ee, hiç yok değil tabii ki ama çok aşırı bir ilgim de yok. Ee, son zamanlarda açıkçası araba kullanmaktan çok da hoşlanmıyorum.
Neden?
<laughs> Çok yorucu oluyor çünkü trafikte e, birbirimize daha fazla saygılı davranmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Öyle şeyler olunca da çok fazla keyif alamıyorum artık araba kullanmaktan.
Kurallara uyalım değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki bir arabada aradığın en büyük özellik nedir?
Ee, öncelikle konforlu olması. Ee, onun dışında yani bir yerden bir yere gitmek benim için yeterli.
I know when the sun comes up, I will leave. This is my
Yolda ne dinlersin?
Ee, genelde o anki ruh halime e, bağlı oluyor. Çok değişkenlik gösteriyor ama e, sevdiğim birkaç e, şarkıcı var. E, onları dinlemeyi tercih ediyorum.
Bir tanesini dinleyebilir miyiz?
Kırıklarını aldırdım kalbimin, zırhımı çıkarttım astım portmantoya. Güzel vücutlar
Suratlar benimse yenmiş tırnaklarım, titrek ellerim var. Evet dedi, ben de seni aldattım. Bir kez de değil üstelik.
And we would talk all afternoon. Tonight we'll
Gerçekten futbolda çok eğlendim. Yani keyif aldım. Bowling'de de eğleneceğimizi düşünüyorum ben.
Ee, ben de artık bowling'de sen kazan bir bir olsun. Masa tenisinde ben kazanayım diyorum. <laughs>
Allah Allah. Ma- Ya biraz karşındaki de kazansın değil mi?
Devamlı kazanınca zevki olmaz.
Yalnız masa tenisinde de e, bence zor işin.
Öyle mi diyorsun?
Onda iddialısın galiba.
E, bowling'ten daha çok.
Ama ben iddialı bir rakip istiyorum karşımda. Yani bana böyle demesin, seni yeneceğim.
Onu dedik yenildin işte, belki böyle yapınca iyi oynarsın diye. <laughs> Evet.
Farklı bir metot. Boş zamanlarında ne yapıyorsun mesela? Bowling oynar mısın?
Ee, çok fazla değil ama e, senede yani iki üç kere oynuyoruz. Zaten çok fazla boş zamanımız olmuyor. Ee, boş zamanlarımı çoğunlukla evde geçiriyorum.
Neler yapıyorsun mesela?
Evde e, söylediğim gibi iki tane köpeğim var. E, onlarla zaten çok keyifli zaman geçiyor. E, çok ciddi ilgilenmek gerekiyor. E, onun dışında e, PlayStation oynuyorum.
Ne tarz filmler seversin genelde?
E, korku filmlerini seviyorum.
Allah Allah.
<laughs> E, evet yani
Favorin ne mesela?
favori korku filmi.
Elm Sokağı vardı mesela. Ben çok anlamam korku filmlerinden ama tabii böyle sorunca da sevgili seyirciler insanın e, kafası karışır. Bu biraz kontra oldu.
Evet yani e, korku filmi şu anda çok net aklıma gelen bir isim yok ama e, özellikle e, yazın milli takım kampında Tuğba Palazoğlu ile aynı odada kalıyorduk biz. E, günde üç dört tane korku filmi izleyerek geçiriyorduk. E, bir tane çok kötü bir film izlemiştik. E, gerçekten çok kötüydü. Orada işte e, zombi gibi ama benzetmeye çalışmışlar. Tam öyle de değil. Çok kötü bir film olmuş. İzlerken inanılmaz güldük, eğlendik. Gece bütün gece onlarla uğraştım sonra rüyamda.
Ya falan geliyorlar.
<laughs> Aynen o şekilde. Ee, sonra da çok dalga geçtik yani.
Şimdi e, sohbet edeceğiz, sohbet etmeye devam edeceğiz ama ben e, heyecanla bowling e, maçını merak ediyorum. E, Ali'cim isimlerimiz yazıyor. Bilmiyorum tepede görüyor musun? Işıl ve Can. E, sahne onların artık. E, önceliği sana vermek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi şanslar.
This could be perfect, yeah. But we won't know unless we try. I know you're nervous, so just sit back and let me drive. Tonight we'll just get Drunk, disturb the peace. Find your hands all over me, and then you bite your lip, whisper and say we're going all the way. Tonight, take me to the other side. Sparks fly like the fourth of July. Just take me to the other side. I see the sexy look in your eyes, and I know we ain't friends anymore. If we walk down this road, we'll be lovers for sure. So tonight, kiss me like it's do or die, and take me to the other side. Kiss me like it's do or die, and take me to the other side. Just get drunk.
Evet, bowling'de Can kazandı. Ee, tebrik ediyoruz kendisini. Bir kere strike yaptı.
Seyircilerin sesini duyuyor musun?
<laughs>
Seyircilerin sesini duyuyor musun? Can, Can, Can. Önlerinde eğiliyorum. Ama ben sana söylemiştim Işıl.
Şu anda şaşkınlıkla izliyoruz seni.
Yani ben sana söylemiştim.
<laughs> Ben iddialı değilim demiştim zaten.
Beni yenmek zor. Ah ne güzel dünya. Yemek.
Başka bir zaman yeniden oynarız çünkü sabah ağırlık antrenmanı yaptığımız için benim kollar biraz hassas şu anda.
Ben de sabah program yaptığım için biraz yorgundum ama gene de ne oldu? Yendim.
Tamam, şu anda bir biriz, bir biriz.
Ne kazandım ben?
Yemek kazandı. İlk...
Peki e, şimdi biz toplam oyunlarda kazanana yemek yapalım.
Hı.
Hadi sana bir kıyak geçiyorum.
Sen bana kıyak geçiyorsun.
Evet tamam, şimdi bir bir olduk.
<laughs> Tamam, şu futbol oynarken e, bir pozisyon var.
Eğer
Ben Can'a çalım atarken yere yapıştı. Onu şimdi o montajlamaz. Ben buradan söyleyeyim. Bilginiz olsun.
koyacağım, söz veriyorum.
<laughs> Tamam.
Skor bir bir. Şimdi masa tenisi.
Tamam.
Hadi gidelim.
I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch. I'm so excited. I'm addicted to you, baby. Now I'm addicted to your love. I can't deny it. My mama creativity.
Bak sahaya değmesi lazım. Bak
Hayır ya.
bunu, bunu, bunu araştıracağız.
Tamam.
Tamam.
I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your
Ee, çok net bir skordu zaten yirmi beş on beş. Bir tane set karşılayamadın. <laughs>
Hakikaten niye karşılayamadın?
O çok iyi oynuyorum dedin ama set dedim orada servis karşılayamadın yani. İkinci seti de teklif ettim. Sen yenilgiyi kabul ettin.
Ben kabul ediyorum.
iki bir.
İyisin benden masa tenisinde. Kabul ediyorum.
Teşekkürler.
Yani e, ben bu masa tenisinde seni yenmem zor.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Galiba kaz- günün kazananı sen oldun.
Evet. <laughs>
Yemek gitti galiba.
Biraz öyle oldu.
<laughs> Galiba yemek. Ne yersin mesela?
Ne yerim? Açıkçası yemek yemeyi çok sevmiyorum. Bir tatlı yeriz. Olur ya.
Ya var ya, işte ya, işte Işıl bu sevgili seyirciler. Ben masraf fazla masraf etmeyeyim diye bir tatlıyla beni kurtarıyor. Çok teşekkürler Işıl.
Ben de teşekkür ederim.
Ya bu kibarlığını, bu jestini unutmayacağım.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapalım? Çok uzun süre dışarıda vakit geçirdik. Benim evde çocuklarım bekliyor. Yalnızlar.
Aa.
Onları çok uzun yalnız bırakmak olmaz. Bir gidelim, onların da gönlü olsun. Eve gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Going on, girl, you'd already know. We can't even say two words without a fight anymore. How did we get here? Baby, I gotta know. On the other side of love, you tell me you hate me and I hate you more. On the other side of love, how did we get here? Baby, I gotta know. Girl, I remember when you first gave it up and we began to first live it up. I stare it up, I gave it up. We came to love with no fear enough, but now you ain't seen it clear enough. Yeah, you're looking at my phone and tearing up and tell me you want me swearing up. Me, I tell you what we share is us. I told you, girl, when you first met me, it's a crazy world. Nothing come free. Baby, you don't have to keep looking through my phone if something's going on. Girl, you'd already know. We can't even say two words without a fight anymore. How did we get here? Baby, I gotta know. On the other side of love, you tell me you hate me and I hate you more. On the other side of love,
Işıl bayağı iyi basket oynuyor ya.
Kim? Öğrettik ona.
Ha?
Çalıştırıyor.
Ya harika, savunma falan sen var ya. Vallahi kendini geliş, daha da geliştireceksin. Ne olacak böyle?
Top kapma yeteneği var yani.
Evet, çok iyi top kapıyor.
Benden iyi kapar yani. Ben sana söyleyeyim.
Yok, o kadar değil de. <laughs> O zaten top delisi.
<laughs> Öyle mi?
Çok seviyor topu. Yani sabaha kadar top peşinde koşabilir.
Şimdi bunların cinsi neydi? Biraz şey yapalım.
Ee, onun cinsi e, Jack Russell ama Fox Terrier kırmasılığı var diye düşünüyoruz. <laughs> Çünkü onu e, bir arkadaşım bana e, hayatımın çok önemli noktasında hediye etmişti.
Bilinmiyor sonucu.
E, ve bana çok e, şans getirdi açıkçası. E, yani bence köpeklerin zaten cinsleri önemli değil, varlıkları önemli. E, o yüzden cinsiyle çok ilgilenmediğim için.
Öbürü de Golden.
<laughs> Öbürü de Golden.
Ne kadar zamandır yanındalar toplam?
E, küçük olan Foxy o yak bir seneyi aşkın zamandır benimle. E, öbürü de Gofret, Gofi diyoruz kısaca. E, o da iki aydır bizimle beraber. E, barınak çıkışlı.
Bizim Tuna'nın da kö- köpekleri çok seviyor. Onun köpeğinin adı da Gofret.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Bu kadar tesadüf oldu.
<laughs>
Biz de ona ne diyoruz biliyor musun? Gofi.
Ne diyor? Gofi mi diyorsunuz?
<laughs> Yemin ediyorum ya.
Ciddi misin şu anda? <laughs>
Şokum ya şu an. Ben de düşünüyorum hadi Gofret miydi diye burada şimdi hani oynarken hakikaten Gofretmiş.
Hı hı. Gofret.
Abi sevgili Tuna'ya da selamlar. O da o da barınaktan aynı şekilde yaptı.
Evet, biz zaten çok konuşuyoruz.
Ha, konuşuyorsunuz.
E, Konuşuyoruz. Burada belki bir tane mesaj verebiliriz belki.
Evet, güzel olur.
Ee, özellikle barınaklarda e, orada yaşayan canlılar e, kötü durumda oluyorlar. E, satın almak yerine bence e, sahiplenmek çok daha değerli ve anlamlı. E, onlar zaten sevgileriyle e, bunun karşılığını çok iyi veriyorlar. E, onlara sahip çıkalım gerçekten. Bir de e, sokaktaki hayvanlara da elimizden geldiği yardımı yaparsak eğer çok daha iyi olur.
Ben de sana katılıyorum. Ee, hayvanlara sahip çıkalım. Onları yalnız bırakmayalım.
Evet.
Onlar da hayatımızın bir parçası.
No more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 but do you do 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 but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear.
Bu sezon nasıl bir Galatasaray, nasıl bir Işıl izleyeceğiz?
Bence bu sene en büyük şansımız e, Ekrem abi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü kendisiyle e, çalışmak çok e, büyük bir şans. E, iyi de bir kadromuz var. E, çok kaliteli Türk, oy- Türk oyunculardan kuruluyuz. E, yabancılarımızı da zaten e, Alba ve Sancho'yu tanıyoruz. Diğer gelecek oyuncularımızla da iyi bir kimya yakalayıp e, istediğimiz basketbolu yansıtmak istiyoruz sahaya.
Şimdi sen Galatasaray'da taraftarlar tarafından çok sevilen bir oyuncusun. Şöyle, ben çünkü e, şimdi Basketbol Life'da konuklarımı davet ederken e, Kimleri alayım konusunda hep düşünüyorum. Çünkü hem engelsiz aslanlarımız hem erkek basketbol takımımız hem sizler. Bana çok seni söyleyen oldu, çok taraftar oldu. Bu iletişimi nasıl kurdun?
E, bu aslında yani kendiliğinden oldu. Belki ben Galatasaraylı olduğum için beni kendilerine daha yakın hissediyorlar. İletişimimiz iyi taraftarla ama nasıl olduğu konusunda benim de hiçbir fikrim yok açıkçası.
Yani sanki kalpten böyle bir bağ var gibi. Bizler bunu görüyoruz da o yüzden soruyorum.
E, belki Galatasaraylılık bağıdır. Ben öyle düşünüyorum. Başka bir şey çünkü <laughs> benim aklıma gelmiyor.
Şimdi on numaralı formayı giyiyorsun. Bununla ilgili bir ilgi alanın var mı? Neden on numara?
E, yani
Bir özelliği var mı?
on numara çok özel bir forma tabii ki. E, özellikle Galatasaraylılar için. E, ben de Metin Oktay hayranı olarak büyüdüm ve hala e, çok çok özel bir yerde hepimiz için. E, sonrasında Hacı. E, ama benim on numarayı e, giymeye başlamam çok e, şans eseri oldu. E, ilk oynadığım takımda formamı taksinin bagajında unutmuştum. <laughs> beş numara giyiyordum o takımda.
<laughs>
Orada tabii ki ikinci bir forma şansımız olmuyor küçük takımda oynarken. E, sonra da takımda tek e, on numara boştu. O şekilde on numaraya başladım ben. E, ama tabii ki dediğim gibi çok özel bir numara Galatasaray'da on numarayı e, taşımak çok özel bir duygu.
Senin hayatında en özel insan kim, insanlar kim?
E, yani e, tabii ki ailemi çok seviyorum. Onlar herkesin e, önünde benim için. E, belki günümüzde e, işimizi yaparken çok fazla vakit ayıramıyoruz. Çünkü gerçekten çok tempolu bir hayatımız var ama onlar zaten <laughs> benim onları ne kadar sevdiğimi biliyorlar. E, onun dışında da birkaç yakın dostum var. E, onlar da benim için çok özel yerlerdeler. En çok Cora'yı seviyorum ama en çok ona gülüyorum çünkü. <laughs>
Ayşe Zora. <laughs> Takımın herhalde değil mi o eğlence kaynaklarından biri?
Evet, kendisi çok genç. E, o gençliğin verdiği heyecanı da yaşıyor. E, çok da iyi bir oyuncu. Sahada da bize e, psikolojik olarak ve e, performans olarak destek veriyor. Çok özel bir insan bence gerçekten. Çünkü hani e, bir topluluğu güldürmek kolay değil.
Kolay değil.
Ama onu bizim en kötü zamanımızda bile çok güzel yapıyor.
Şimdi yavaş yavaş artık sona geliyoruz dedik. Ee, senin de özel dövmelerin var. Kaç tane dövmen var?
<laughs> Dövmem beş tane.
Oraya da gireyim. Beş tane var. Bir tane kolunda var herhalde. Göstersene.
Bir tane bu var. Üç yıldız.
Niye o üç yıldız?
Ee, şu anda üç yıldız. Üç yıldızız. <laughs> Galatasaray. O yüzden üç yıldız.
Ha, anladım. Evet.
Dördüncü gelsin diye bekliyoruz.
Onu da yapacağım mı?
<laughs> Yapacağım, evet.
Yaptıracağım. Öbürü bir şey daha yazıyor.
Ee, bu infinity sonsuzluk demek. Onu çok uzun zaman önce yaptırmıştım.
Gençlik yani çocukluk zamanı.
Çocukluk zamanımda yaptım.
Hani vardır ya ilk başlangıç.
<laughs>
Başlangıç o mu?
Ee, başlangıç evet.
Melek falan mı yoksa başlangıç?
Yok, ilk dövmem bu. Sonra bu. Ee, omzumda bir tane melek var.
Omzunda var.
Ee, onu da sakatlıktan sonra yaptırmıştım.
O çok güzel duruyor ama.
Teşekkür ederim.
Vallahi güzel güzel yapmışlar onu.
Evet, e, ilk başladığımda yaptırmıştım. Orada dizini tutan bir melek var. E, iki tane de <laughs> karnımda var.
Karnında var. Orada ne var?
<laughs> E, bir tanesi sağdaki Cirque du Soleil'in e, Le Rêve diye bir gösterisi vardı. Onun afişini çok beğenmiştim.
Onu mu çizdirdin?
E, bir küre üzerinde oturan bir kadın. Onu çizdirdim. E, sol tarafta da bir şeyler yazıyor. <laughs>
Ha, özel sevgili seyirciler, özel yazılar var. Keşke biraz tüyo alsaydık. Özel hayattan mı?
Yo, özel hayat değil de özel yani. Onun bir şeyler yazdırdık öyle.
Tamam, aramızda. Sonra bana söyle, merak ettim. Ee,
O köpeğimin adı yazıyor.
ha?
Foxy yazıyor.
Foxy yazıyor. E niye söylemedin?
Evet. Yani bir şeyler yazıyor, sonunda da Foxy'ye bağladık onu.
Ha, o- oraya bağladın diye.
<laughs>
<laughs> Güzel. Işıl, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugün çok keyifli bir gün geçirdik. Senin e, son olarak eklemek istediğin bir şey varsa?
Yok, ben size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli oldu. Benim de belki yapmaya fırsat bulamadığım uzun zamandır e, aktiviteler yaptık. Seni yendiğim için üzgünüm. <laughs>
Ben de <laughs> çok üzgünüm.
Yok, şaka bir yana gerçekten çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum. E, sezon içinde zaten görüşüyoruz bol bol. Size kolay gelsin.
Dostluğumuz, beraberliğimiz devam edecek.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet, Işıl'la birlikteydik Basketbol Life'da. Kameraman arkadaşım Ali Zenner'le birlikte e, bu çekimleri yaptık. E, bu görüntüleri hazırladık. E, umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki hafta yine çok özel konuğumla karşınızda olacağım. Bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
The sky is yours, so please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours.